Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu üstümde görmüş olduğunuz yazlık eteğin dikimini öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bir buçuk metre bir buçuk metre böyle bir kumaşım var. İnce dökümlü bir kumaş. Öncelikle kumaşımızı katlayarak başlayacağız işe. Kumaşı katlarken şu karşılıklı uçların bu uçla karşıdaki ucun üst üstüne gelmesine dikkat ediyoruz. Böyle üçgen bir şekil oluşuyor. Böyle ve o üçgenin diğer alttaki köşeleri var. Burayı katladım, karşılıklı uçlar üçgenimiz oluştu. Üçgenin diğer iki köşesini üst üstüne getiriyorum. Daha küçük bir üçgen oluşturuyorum. Böyle bir üçgenim oldu. Şimdi kumaşımızı böyle düzelttik ve bel çevremizi ölçüp dörde bölüyoruz. Ben bir de bel çevremin üstüne şöyle bir beş santimlik daha pay koydum. Hem dikiş payı olacak hem de böyle biraz daha dökümlü olmasını istiyorum. Buradan böyle kesiyorum. Evet, bunu kenara kaldırıyorum. Şimdi sıra buraya verevlik vermeye geldi. Eğer bu şekilde bırakırsak o uç tarafları daha uzun duracak. Burayı böyle iğneliyorum ve iğnelediğim yerlerden kesiyorum. Ve son olarak şu alt kısmı iki kat ya, bu alt kısmını da kesiyorum. Evet, iğnelerimizi çıkartıyoruz. Ve şu altı kesiyorum. Evet, şimdi kumaşımızı açıyoruz. Yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üstüne koyuyorum. Ve bu yanlardan dikiyorum. İki tarafını da dikip geliyorum. Benim kumaşımın e, devamı vardı. Onun için ben böyle bir kemer kestim. Eğer sizin kumaşınızın devamı yoksa artan parçalardan da kemerinizi birleştirerek yapabilirsiniz. Şimdi bu kemeri düz tarafına çevirip eteğin iç tarafına koyuyorum.
Ve iğneliyorum buralardan. Ve iğnelediğim yerlerden dikip geliyorum. Evet, ben şimdi diktim burayı, zikzak geçtim. Bu uca da zikzak geçtim. Şimdi şu kemer yapacağım kısım var ya, böyle getiriyorum. Ucunu iç tarafa katlayıp şuradan şöyle bir düz dikiş geçeceğim. Böyle bir düz dikiş, şunu ucunu aldım, ucunu bir kat katladım ve buraya diktim. Böyle kemerimi dikip geliyorum ben. Dikerken bir yerine ufak bir açıklık bırakacağım. Oradan da bel lastiğini geçireceğim. Evet, şimdi diktim. Şuradan çok hafif bir açıklık bıraktım. Lastiğimi belimin ölçüsüne göre kestim. Şöyle bir de tel toka taktım lastiğime. Ve lastiğimi belime geçiriyorum. Evet, şimdi düzelttim. Lastiğimi böyle üst üstüne getirip dikeceğim ve ucunu kıvırmaya. Etek ucunu da şöyle iki defa içine kıvırıp dikiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.